Oğlum kalılar, TKK'lılar PHKP'liler Bayram değil, seyran değil Oğlum 2-3 gündür sosyal medyada Nedir lan bu yaptığınız durmadan saldırılar Oğlum Bak sizi uyarıyorum Amerika'daki hocanız mı kaşınıyor lan yoksa gene? Ya da İmralı'daki APO mu kaşınıyor? Oğlum bir daha bana bir şey yazarsanız o Amerika'daki papaz hocanız var ya Fethullah da, onunla ilgili söyleyeceklerine inan kulaklarınız kaldırmaz ayrıyeten o İmralı'da yatan var ya onunla ilgili Abdullah Öcalan'a o papaza öyle şeyler söyleyeceğim ki o zaman o kulaklarınız bunu kaldırmayacak Ulan tedavi görüyoruz. Yoldayız oğlum. Size ne oldu? 2 üç gündür sizi kim köpek gibi kudursun? Paylaşım yapmadık, bir şey yapmadık. Derdiniz de oğlum niye kudurdunuz? Hocanız kaşınıyorsa söyleyin kaşıyayım. Apo kaşınıyorsa söyleyin on da kaşıyayım. Namussuzluk. Namussuzluk yapmayın namussuzluk yapmayın adam olun diyeceğim ama oğlum size çok uzak lan o şerefsiz bana aletle yazı yazdırdığınız o uyuşturucu bağımlılarına yazıyı hangi kart pezevengin hangi kart papazların yazdırdığını biliyorum o zavallılarla değil ama onları o yazıları yazdıranlarla elbet bir gün bunun hesabı olacak ancak benim belirlediğim zamanda benim belirlediğim şartlar